Merhaba değerli İstanbul Times TV izleyicileri. Soğuk bir İstanbul gününde Eminönü'nde hepinize merhaba. Ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızda seçmenlerimize İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde oyunuzu hangi partinin adayına vereceğini soruyoruz. Bakalım ne tür cevaplar verecekler. Hep beraber izliyoruz. İyi seyirler.
Hoş bulduk.
Biraz daha gelin. Büyükşehir'de oyunuzu hangi partinin adayına vereceksiniz?
Ben DEM Partiliyim normalde.
Tamam.
Ama sonuna kadar değil, köküne kadar İmamoğlu.
Neden abi?
Abi görmüyor musun?
Dem'e verecek AK Parti'ye gider diyorsun. İmamoğlu.
Tabi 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 tabi. DEM Parti aday çıkar.
Pardon. Kameranın önündesin.
DEM Parti aday çıkardığı halde abi İmamoğlu.
Dem olmama rağmen İmamoğlu.
Tabi tabi, sonuna kadar İmamoğlu.
Köküne kadar.
Baksana abi, hırsızların arabası orada, hırsızlara mı verelim?
Doğru. Abi Ekrem deyince aklına ne geliyor İmamoğlu deyince?
Vallahi yani Ekrem İmamoğlu hataları var ama yine de İmamoğlu abi. Tabi tabi. Bu hırsızlardan daha iyi.
Çok teşekkür ederim.
Hadi Allah kolaylık versin.
Merhaba.
Yo ez te hez dikim hemen te takip dikim ama.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Memleket nere?
Doğu Beyazıt.
Nerede yaşıyorsunuz?
Sultan Gazi.
Sultan Gazi. Büyükşehir'de oyu kime vereceğiz abi?
Kendimize vereceğiz.
Dem.
Evet.
Peki Dem'e verildi mi AK Parti'ye gidiyor diyorlar. Ne dersin?
Valla yani o süreçte bakacağız.
Bakacağız.
He.
Peki abi videolarımızı izliyor musun?
İzliyorum.
Nasıl buluyorsun?
Valla sizi beğeniyor, beğenerek izliyoruz yani.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olasın, teşekkür ederim. Sağ olasın.
Selam olsun, saygılar.
Aleyküm selam.
Murat Kurum'a.
Neden Sayın Murat Kurum efendim?
Ben seviyorum adamı.
Peki Murat Kurum deyince aklınıza ne geliyor?
Eski Çevre Bakanlığı çalıştığı deprem bölgelerindeki yaptığı hizmetler aklıma gelir.
Eyvallah. Hangi ilçede oturuyoruz abi?
Eyüp Sultan'da.
Eyüp Sultanımıza selam, saygılar.
Allah razı olsun.
Sağ ol. İmamoğlu Kara Murat mı? Öyle mi?
Yok, burada oturuyorum.
Burada hangi ilçede?
Ali Beyköy'ünde.
Ali Eyüp'te. İBB'de oyu kime kullan? Hangi partinin adayına kullanacaksınız?
İmamoğlu'na kullan.
Neden Sayın Ekrem İmamoğlu efendim?
Ben din partilerini pek sevmem, inanmam da ondan.
Eyvallah. İmamoğlu deyince aklına ne geliyor abi?
İmamoğlu vallahi görünen bir şeyler var.
Şey var.
Yani
Bizim videolar denk geliyor mu sana hiç sosyal medyada? Nasıl buluyorsun?
evet, evet. YouTube'da güzel buluyorum.
Saygılar sunarım. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Efendim merhaba. Dostum teşekkür ederim geldiğin için.
Eyvallah.
Hangi ilçede oturuyorsun biraz gel.
Fatih'te.
Fatih'te. Büyükşehir'de oyu kime kullanacaksın?
Ekrem İmamoğlu.
Neden İmamoğlu efendim?
5 yılda neler yaptığını gördük her türlü.
Daha önce ona mı verdin?
Tabi ona verdim.
İmamoğlu deyince aklına ne geliyor?
Hizmet geliyor. Belediyecilik geliyor.
Kazanır mı?
%100.
%100.
Yani %100 yani.
Peki bir şey sorar bir şey ister miydin? Karşında olsaydı.
Nasıl?
Seni şu an dinleseydi bir sorun.
Çok teşekkür ederdim.
Yolun açık olsun.
Yolun açık olsun. Adam yaptığını yapıyor.
İmamoğlu'na selam.
Selam olsun.
Efendim buyurun saygılar. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ ol.
Nasılsınız efendim?
İyiyim Allah'a şükür, sağ ol.
Hangi ilçede oturuyorsunuz?
Fatih'te oturuyorum.
Fatih'te. Peki büyükşehir ve ilçede oyunuzu hangi partinin adayına vereceksiniz efendim?
AK Parti'ye vereceğim.
Murat Kurum'a. Neden Murat Kurum efendim?
Dürüst, temiz, onun için veriyoruz.
Murat Kurum deyince aklınıza ne geliyor?
Her şey gelir.
O zaman selam olsun.
Ah, selam olsun.
Çok teşekkür ederim, saygılar.
Hadi ben teşekkür ederim.
Abi nasıl?
Kamera tamam, çok teşekkür. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi, sağ ol.
Nasılsınız?
İyiyiz abi, sağ ol, hamdolsun.
Bizim videolar denk geliyor mu size sosyal medyada?
Geliyor abi.
Nasıl buluyorsunuz?
İyi buluyoruz abi.
Teşekkür ederim. Büyükşehir Belediyesi'nde oyunuzu kime vereceksiniz İstanbul'da?
Ekrem İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
İmamoğlu çünkü yapıyor yani.
Yapıyor.
Yapıyor.
Çok teşekkür ederim.
Tamam, ben teşekkür ederim.
Merhaba.
Henüz daha karar vermedim.
Kararsız mı?
Kararsız.
Hangi ilçede oturuyoruz efendim?
Ümraniye'de.
Selam olsun Ümraniye. Teşekkür ederim.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Efendim hoş geldiniz.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Hangi ilçede oturuyoruz efendim?
Küçükçekmece.
Selam olsun. Büyükşehir'de ve ilçede oyunuzu hangi partinin adayına vereceksiniz efendim?
CHP.
Cumhuriyet Halk Partisi.
Evet.
Peki Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Dürüstlük.
Dürüstlük. Ekrem Bey kazanır mı sizce efendim?
Kazanır.
O zaman selam olsun.
Hepimize.
Çok teşekkür ederim.
Herkese hayırlısı olsun.
Siz de çok hüzünlü, üzüntülüsünüz. Hayırdır? Enerji yok.
Yani çarşıda ihtiyacım vardı ama hiçbirini alamadan gidiyorum.
Bir sorun mu var? Değil mi?
Yani
Ekonomi gerçekten fırlamış her şey. Moral bozucu şeyler.
insanlar her şeyden memnun gibi gözüküyorlar ama şu insanların %80'i
Efendim yüzüne bak, kimsenin yüzü gülmüyor. Bence çok değiller, memnun değiller.
evet, evet.
Bak yüzünden anladım yani.
Yani ben 23 yıldır İstanbul'dayım.
Evet.
3 çocuğum var.
Allah bağışlasın.
Hepsi de yetişkin. Üçü de üniversiteyi bıraktı. Çalışmak zorunda kaldı. Hepimiz çalışmak zorundayız. Anca geçiniyoruz.
Hayat bu.
Gerisini artık siz düşünün.
Bizim yüzümüz nasıl gülsün diyorsunuz.
<laughs> Yani imkanı yok. Şimdi 3 çocuğumdan herhangi birinin evlilik kurma gibi niyeti olduğunda
Gerçekten kiralar, evler uçmuş gitmiş.
ev almak imkansız.
Doğru. Kira bile zor efendim.
Arabayı zaten geçtik.
Kira bile zor. Kira tutmak zor.
Şu an insanlar bedava araç bulup memleketlerine çoluk çocuğunu yollarken, onu hesaplarken uzaya çıkmayı düşünüyor.
Peki efendim, madem ki bu kadar kötü,
Yani bırakın bunları artık, gerçekçi olalım, hayatı bir gerçekçi olalım.
madem ki bu kadar kötüyse 8 ay önce bir seçim oldu. İktidar %52 aldı. Demek ki memnun olanlar da var.
Söylenecek çok şey var.
Ama susalım mı diyorsunuz?
Yani Silivri soğuk. Silivri soğuk.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Kendinize iyi bakın.
Saygılar. Merhaba efendim, konuşabiliriz. Buyurunuz. Bir şey yok abi, topu tacı atmam. Merhaba.
Ekmek Partisi'ne veriyorum.
Ekmek Partisi bir parti yok efendim. Korkuyorum söylemiyorum ya da bende kalsın cevap ama Ekmek Partisi yok.
Yok mu?
Evet, İBB'de o kim efendim?
Ekmeği kim verir? Sana vereceğim.
Ekmeği ben veriyorum o zaman. Bana verir misin?
Sana veririm.
Teşekkür ederim.
Tamam.
Kararsız yazacağız. Sağ olun.
O bende kalsın.
Eyvallah. Hangi ilçede oturuyorsunuz?
Ben mi Sultanbeyli'nde oturuyorum?
Kararsız yazacağız. Teşekkür ederim.
Bilmiyorum Arap.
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 Arabi.
<laughs> Arabi. CHP'ye vereceğim.
İmamoğlu. Siz?
Hayır.
Efendim merhaba, buyurun. Abi nasılsın?
İyiyim, sağ ol, teşekkürler.
Memleket nere?
Rize.
Rize. Hangi ilçede oturuyorsun?
Neresi Rize mi?
Burada, burada, burada. Hangi?
Halit, Halizoğlu, Çik Salon.
Ha, Beykoz'a, Beyoğlu'nda.
Beyoğlu'na.
Büyükşehir'de ve ilçede oyunu kime vereceksin abi?
Hangi partinin adayı?
Büyükşehir.
Hem Beyoğlu hem de Büyükşehir'e.
Kurum.
Murat Kurum ve Ali Haydar Yıldız'a.
Murat Kurum. Evet, aynı.
Neden efendim?
Haydar Ali Yıldız benim komşumdu memlekette.
Doğru. Neden abi Murat Kurum?
Neden oradan başka bir yere kimseye güvenmem.
Murat Kurum'a selam olsun.
Murat Kurum'a selam olsun. Murat Kurum'un çok şanslı bir yöntemi var. Neden? Neden? Hükümet arkasında, Tayyip Erdoğan arkasında, reis arkasında.
Eyvallah. Hükümet herkesin arkasında. Hükümet kim kazanır onun arkasında olması lazım.
Ama belediyecilik bunlara yakışır.
Ama efendim hükümet demeli ki kim kazanırsa biz onun arkasındayız demesi lazım.
Bula yapıyor, bula yapıyor. Ayrı mesele, ayrı mesele ama kim kazanamaz.
Yani yoksa benim adayım kazanırsa tane tane.
Hebile yapamaz, hebile yapamaz, hebile yapamaz. Hebile belediyecilikten anlamaz.
Biraz dinler.
Hebile halka hizmet yapmasını bilmez.
Biraz dinler misiniz?
Dinledim.
Sayın Cumhurbaşkanımız dese ki Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum ya da başkası. Siz İstanbul halkında onay alın. Kim kazanırsa ben aynı desteği vereceğim. Daha doğru olmaz mı efendim? Yani benim adayıma verirseniz veririm ve bu doğru bir şey değil.
Olur. Siyaset bu.
Çünkü halkın parasını halka veriyorsun. Kendi babanın parasını vermiyorsun.
Tabii ki ben biliyorsun.
Yani kim kazanırsa ona destek olması lazım. Mecbur İstanbul halkı çünkü.
Ya mutlaka öyledir tabii. Ayrımcılık olmayacak.
Evet.
Olmayacak ayrımcılık. Ona inanıyorum. Ona ayrımcılık yok. Kim kazanırsa o.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Eyvallah. Buyurun efendim.
Hadi güle güle.
CHP'ye vereceğim.
Cumhuriyet Halk Partisi. Hangi ilçede oturuyorsunuz?
Evet. Üsküdar'da oturuyorum.
Ekrem İmamoğlu, Sinem Dedetaş.
Evet. Evet.
Peki Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor efendim?
Çalışkan insan geliyor.
Çalışkan insan. O zaman Sinem Hanım'a ve Ekrem Başkan'a selam.
Tamam. Selam olsun.
Teşekkür ederim.
Hayırlı olsun.
Saygılar.
Ne yapalım?
Efendim söyleyiniz bir Murat Kurum hangi ilçede oturuyorsunuz efendim?
AK Parti'den başka partim var. Niye? Murat Kurum.
Tamam, ilçe hangisi?
Eşim kim Murat Kurum?
Yok yok, ilçe hangi ilçede oturuyoruz? İlçede aynı parti.
Zeytin mi?
Ben de Zeytinburnu Yeşiltepe'de oturuyorum. He. Hangi ilçede AK Parti'ye mi vereceksiniz?
AK Parti.
Ömer Arısoy, Murat Kurum.
AK Parti.
Murat Kurum deyince aklınıza ne geliyor efendim?
Bir şey iş geliyor, çalışmak geliyor.
Zeytinburnu hangi mahallede oturuyoruz abi?
Şey Veli Efendi.
Veli Efendi. Ben de Yeşiltepe'deyim, tam karşı. 15 Temmuz Meydanı karşısındayım.
Doğru.
Teşekkür ederim.
Teşekkür.
Efendim katılabilirsiniz.
İmamoğlu'na vereceğiz.
Sorayım. Merhabalar. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyiz şükür.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde oyunuzu kime kullanacaksınız?
İmamoğlu'na vereceğiz.
Neden İmamoğlu efendim?
İmamoğlu çalışkan, dürüst, üçkağıtçı değil. Yani biz öyle görüyorum yani. Şimdiye kadar bir yanlışını görmedim, güzel. Şimdi bu AKP'nin nedir o?
Murat Kurum.
Yenisi. Aman yok, yanına bile yaklaşma.
Eyvallah. Hoş geldiniz. Girelim size. Ben çok gelin lütfen. Çok şıksınız.
Ha şurada balık yedik ama.
Yaş 25 var mı efendim?
Ha 25.
Balık pahalı artmış mı?
Ay rezalet bir şey ya.
125 lira olmuş.
Vay be.
Ne biçim balık?
Acımtırak.
Hadi 115-150 olsun,
Hiç güzel değil.
Fiyat da yüksek.
razıyız da. Çirkin, çok çirkin.
Fiyat 125. Bilmiyorum yani, yarım balık.
Kalitesiz olduğu.
Şey bir de uskumru düşmüş.
Kalite düşmüş. Efendim siz oyunuzu İBB'de kime vereceksiniz?
Tabii ki Ekrem İmamoğlu'na.
İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Dürüstlüğü.
Dürüstlük.
Çalışıyor adam.
Çalış.
Sizi dinleyecek ne söylemek istersiniz? Oğlunuz yaşında herhalde İmam Başkan. Ne söylemek istersiniz başkana?
Evet.
Tavsiyeniz, isteğiniz olur mu?
Halkın içinde zaten adam.
Halkın içinde olsun.
Bu şekilde devam etsin o zaman.
Böyle bir şekilde devam etsin, çalmasın, çırpmasın. Hakkını yedirmesin.
Tamam. Eminönü Meydanı'nda Ekrem Başkan'a selam olsun, saygılar sunarım. Hoş geldiniz.
Aynen.
Valla Büyükşehir'de ben CHP'ye hiç oy vermedim. Fakat Ekrem İmamoğlu mütevazı ve akıllı bir insan olduğundan dolayı ben ona vermeyi düşünüyorum.
Ekrem İmamoğlu. Memleket Urfa mı?
Evet, Urfa.
Hangi ilçede oturuyorsunuz?
Birecik.
Ha orada, burada oturmuyorsun.
Yok.
Tamam, teşekkür ederim. Efendim hoş geldiniz.
İstanbul'da oturayım ya ben şeyde.
Ha bir dakika dur. İstanbul'da hangi ilçede?
Şehremin.
Fatih'te.
Evet, Fatih. Evet.
Teşekkür ederim. Benim valla Urfa'da nasıl oy verecek? Efendim hoş geldiniz.
Sağ olun.
Nasılsınız?
Allah'a şükür.
İlçede ve büyükşehirde oyu kime vereceksiniz?
Büyükşehir'de İmamoğlu'na vereceğim.
Tamam, ilçede?
İlçede de aynısı. Değişen bir şey yok.
CHP. Hangi ilçede oturuyorsunuz?
Eyüp Sultan'da oturuyorum.
Eyüp Sultan. İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor? Efendim buyurun.
Adam gibi adam geliyor.
Adam gibi adam. Hoş geldiniz.
Ben de Trabzonluyum.
Eyvallah. Selam olsun Trabzon'umuza.
Benim istediğim lider nedir biliyor musun? Halkla beraber iç içe olması.
Ayrıştırmayan.
Ayrıştırmayan, halkla iç içe ve halkı iyi dinleyen.
O da İmamoğlu yapıyor diyorsun.
Evet.
O zaman selam olsun.
Aynen öyle.
Olsun o zaman.
Hepsine. Gelin buraya diyorum.
Ha, sadece imam şeyde ne?
Gel, kimdirse ona diyoruz.
Ha.
Tam bir kamera gel.
Evet, dönüyorum abi.
Efendim merhabalar.
Merhaba efendim.
Nasılsınız?
Şükür, siz nasılsınız?
Sağ olun. Nerede oturuyorsunuz?
Eyüp'te oturuyorum, ben de Eyüp'te oturuyorum.
Selam olsun.
Aleykümselam.
İBB'de ve ilçede oyunuzu kime vereceksiniz?
AK Parti'ye.
Murat Kurum'a.
Murat Kurum'a.
Murat Kurum'a selam olsun. Murat Kurum deyince aklınıza ne geliyor?
Allah razı olsun. İcat geliyor. Evet, boş gezme tatiller gelmiyor aklıma. Malatyalıyım ben. Malatya'da yapılanlar geliyor.
Ben de Malatyalıyım. Malatya daha yıkım bitmemiş abi.
Şeyde yapılanlar...
Ben Malatya kitabın yazarıyım.
Müsaade eder misin? Müsaade eder misin?
Buyurun.
Malatya bitmemiş. Ben bu sene Malatya, ben Kayısı vardı. Ben Malatya'ya gidiyorum. Her sene gidiyorum.
Tamam.
Bu sene Malatya'daydım.
Tamam.
Arabanın muayenesi bitmişti. Şeye geçtim oradan. Maraş'a. Gittim, yeminle koştum. Lokanta yoktu yemeğe insanların. Oturacak bir yeri yoktu. Şu an git millet krallar gibi. Kim demiş yapılmamış diye.
Çözülür mü her şey?
Hayır, her şey çözülemez. Ne kolay mı? O gün ne dedi sizin Halk TV? Halk TV'nin spikeri ne dedi?
Ya benim nerede? Benim değil ya.
Onu demiyorum, onu demiyorum. Karşıya kadar İsmail şey ne dedi? Şimdiye kadar biz karşı geliyorduk dedi. Ama dedi, Sezen'in hakkını Sezen'e vereceksin dedi. Yaptıklarını inkar edemezsin dedi. Harika işler yapmışlar dedi.
Tamam.
Gitti gözümden gördüm dedi. Ama bunu da söylemenizi istiyorum yalnız.
Eyvah, söyledin ya siz.
Ha siz de söyleyin.
Ülkemize bir karış, bir taş, çakıl taşı koy, Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Geliniz.
Vallahi bilmiyorum. Ben yurt dışından geliyorum.
Ha, Türkiye'de değil.
Ha.
Peki İstanbul'da olsaydınız büyükşehirde oyunuzu kime verirdiniz?
Normalde sizin oy hakkınız yok. Yurt dışında olan seçimde var, belediye yok.
Vallahi bilmiyorum ama herhalde bir ihtimal İmamoğlu olabilirdi.
Burada olsan İmamoğlu.
Kesin.
Hangi ülkede yaşıyorsunuz efendim?
Danimarka'da.
Danimarka. Çok teşekkür ederim. Saygılar. Hoş geldiniz.
Hoş buldum abi. Kolay gelsin.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Sağ olun. Videolarımız denk geliyor mu?
Sizi evet abi. Sizi seviyorum, güzel buluyorum, işinizi düzgün yapıyorum.
Nasıl buluyorsun? Çok teşekkür ederim. Biliyorsunuz.
Ama size takip ediyorum dediğim gibi.
Çok sağ olunuz. Nasıl buluyorsun videolarımızı?
Videolarınızı güzel buluyorum abi.
Çok teşekkür ederim.
Ekrem İmamoğlu abi tabii ki de.
İmamoğlu deyince aklına ne geliyor?
Abi İmamoğlu deyince aklıma dürüstlük, şeffaflık geliyor.
O zaman selam olsun.
Selam olsun abi.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim abi.
Efendim buyurunuz.
Aynen devam.
Biraz gelin.
Ne?
Ama buraya gelmeniz gerekiyor. Oraya kamera var mı zaten?
Zamanım yok.
İmamoğlu mu?
Evet peki.
Teşekkür ederim. Merhaba efendim. Hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
İBB'de ve ilçede oyunu hangi partiye vereceksin?
AK Parti'yim.
Hangi ilçede oturuyorsun?
Kağıthane'de oturuyorum abi.
Kağıthane. Evet. Neden Murat Kurum?
Bu adamı seviyorum abi.
Sevdiğin için.
Evet.
Tamam. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Hangi ilçede ikamet ediyorsunuz? Çok teşekkür ederim. Hangi?
Fatih.
Fatih.
İstanbul. Evet.
Peki efendim, Büyükşehir'de ve ilçede hangi partinin adayına oy vereceksiniz?
Yeniden Refah Partisi. Bundan sonra yeni.
Doktor Fatih Erbakan'ın Mehmet Altınöz.
Evet. Aynen.
Peki çıkış yapar mı yine Refah?
İnşallah. Ümit ediyoruz.
Mehmet Altınöz deyince aklınıza ne geliyor adayı?
Allah. O kadarını çok şey yapmıyorum.
Eyvallah. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler, siz?
Sağ olun. Hangi ilçede ikamet ediyoruz efendim?
Eyüp Sultan ilçesinde oturmaktayım.
Eyüp Sultanımıza selam olsun.
Aleyküm.
İBB seçiminde hangi partinin adayına oy vereceksiniz efendim?
Murat Kurum düşünüyorum.
Neden Sayın Murat Kurum?
Çünkü bu 4,5 yılda İstanbul'un 20 yıl geri gittiğini düşünüyorum. Yapılan hiçbir hizmet olmadığı gibi sanki yapılmış gibi anlatılıyor. Bu da çok üzücü bir şey İstanbul'umuz için. O yüzden Murat Kurum.
Siz AK Parti'nin yönetiminde misiniz efendim?
Hayır, ben vatandaşım.
Eyvallah. Peki Murat Kurum deyince aklınıza ne geliyor?
Vaatleri güzel. İstanbul'a yenilikler yapacağını söylüyor. Öncelikle kentsel gelişimi, eski binaları yıkacağını, yenilerini yapacağını.
Peki 21 yıldır AK Parti iktidar. İstanbul'a bugüne kadar niye yapmadı? Çevre Şehircilik Bakanlığı olarak kendisi...
Niye yapmadı?
Evet.
He.
Soruyorum yani. Sadece bir merak.
Yapmış olduğu TOKİ evleri de var.
Nerede?
Gebze'de var.
İstanbul diyorum ben.
Ha, İstanbul. Gebze İstanbul <laughs> olmuyor.
Kocaeli'ne.
He. Vallahi bilemiyorum. Yani onu kendisine sorsak daha doğru olur herhalde.
Eyvallah. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Kendime.
Gelin.
Kendime.
İmamoğlu'na.
Neden Sayın Ekrem İmamoğlu?
Seviyorum, inanıyorum, güveniyorum.
Hangi ilçede oturuyoruz?
Silivri'de.
Silivri. İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Valla İmamoğlu deyince aklıma umut geliyor şu an için.
O zaman başkana selam.
Çok selam, sevgiler hem de.
Teşekkür ederim. Seviyorum. Merhaba, size soralım.
Kendime. Oyum kendime.
Gelin bir kendiniz kimsiniz? Nasılsınız?
Sağ olun. <laughs> Şişli.
Hangi ilçede oturuyoruz efendim? Selam olsun. Büyükşehir Belediyesi'nde oyu kime vereceksiniz?
Kendime.
Kendiniz derken anlatın biraz. Kendiniz kimsiniz?
Ya tabii ki de İmamoğlu'na vereceğim de.
Sayın Ekrem İmamoğlu. Neden İmamoğlu efendim?
Bir gerekçeniz var mı?
Yani Sayın Ekrem İmamoğlu'na sayın ben vereceğim.
Evet.
Hepimiz sayınız.
Tabii ki. Aynen öyle.
Ha.
Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor efendim?
Her şey güzel olacak sloganı geliyor.
O zaman selam olsun.
Selam olsun.
Teşekkür ederim. Efendim buyurun.
Daha iyi günlere inşallah.
Eyvallah.
Daha çok çalışma istiyoruz.
Hepimiz diliyoruz. Abi hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim.
Memleket nere?
Memleket Kars.
Kars'a selam. Hangi ilçede oturuyorsun?
Kadıköy'de.
Kadıköy'de. Büyükşehir'de oyu kime vereceksin abi?
Büyükşehir'de oyum HDP otursa HDP verir. HDP oturmasa CHP verir.
HDP'nin adayı var. Meral Danış Beştaş var. CHP'nin İmamoğlu.
Evet. Eğer o şey olsa, çekilse İmamoğlu'na vereceğim.
Çekilmezse Meral Danış Beştaş.
Evet.
Diyorlar ki HDP verildi mi AK Parti'ye yarıyor. Ne dersin?
Yok, AK Parti'ye geçse biz asla HDP'ye sahip çıkamayız.
Merhaba. Hangi ilçede oturuyorsunuz?
Eyüp.
Eyüp'te. Hayırdır Eyüp bugün çok var burada. Ne oldu Eyüp'te? Standa mı, AK Parti'nin standına mı geldiniz?
Evet.
Tamam, AK Parti standı ondan dolayı. Peki neden Murat Kurum?
Çünkü CHP bir türlü gerçeği göremiyor.
Teşekkür ederim.
Ben Malatyalıyım abi.
Ha, daha önce depremzedeydi.
Malatya depremzedeyim evet.
Peki Büyükşehir'de, İstanbul'da oyunuzu kime vereceksiniz?
Murat Kurum.
Neden Murat Kurum efendim?
Ya Murat Kurum çalışan adam bir sefer. Bakanlıkta yaptığını gördük. Bizim deprem bölgemize geldi adam. Bir ay bizde kaldı. Bir ay orada çalışmak, çalışmak, çalışmak.
Murat Kurum deyince aklına ne geliyor?
İş geliyor. Adam çalışıyor.
İyiyim, sen nasılsın?
Sağ olun. Hangi ilçede oturuyoruz abi?
5. Levent'te oturuyorum.
Beşiktaş'a mı bağlı?
Yok yok, Ali Beyköy'ü, Ali Beyköy'ü.
Sarıyer. Öyle mi? Ha, Ali Beyköy. Peki efendim Büyükşehir Belediyesi'nde oyunuzu hangi partinin adayına vereceksiniz?
İmamoğlu'na.
Neden Sayın Ekrem İmamoğlu efendim?
Çünkü dürüst görüyorum, şey görüyorum ona göre.
Peki İmamoğlu deyince aklına ne geliyor?
Dürüstlük, iyilik geliyor.
Selam olsun başkanım. Teşekkür ederim. Geldiğin için.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Elhamdülillah, Allah razı olsun.
Memleket nere?
Rizeliyim ben.
Hangi ilçede oturuyorsun?
Üsküdar'da.
Selam olsun. Büyükşehir Belediyesi'nde oyunuzu hangi partinin adayına vereceksiniz efendim?
Murat Kurum'a vereceğim Allah'ın.
Neden Sayın Murat Kurum efendim?
Çünkü Murat Kurum bu işte bilgisi çok. Şehircilik Bakanı olarak yani her türlü bilgisi var. Ama
Peki 21 yıldır bakandı. Neden İstanbul'da kentsel dönüşüm yapmadı Çevre Şehircilik Bakanı olarak?
yapmadı. Böyle nasip idi yani. Şimdi böyle nasip olacak inşallah.
Yapar mı efendim?
Yapar. Çünkü bu millet yıkılan binaları depremlerde Tayyip Erdoğan yaptığı için bu Murat Kurum'a, daha doğrusu AK Parti'ye güveniyor yani. Ben buna inanıyorum.
O zaman selam olsun Murat Başkan'a, teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Allah kolaylık versin.
Sağ ol. Merhaba efendim. Büyükşehir'de İmamoğlu mu Kurum mu? İmamoğlu. Ersoy abi dedik İmamoğlu'na vereceğim. Tamam. Kazanacak. İmamoğlu kazanacak, oyum İmamoğlu'na Ersoy abi. Anladım Ersoy abi. Teşekkür ederim. Tamam. Merhabalar efendim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederiz.
Hangi ilçede oturuyoruz?
Ben Küçükçekmece'de oturuyorum.
Selam olsun. Büyükşehir'de oyumuzu hangi partiye kullanacağız efendim?
Şimdi oyu hangi partiye kullanır derken tabii ki İmamoğlu olacak.
Ekrem İmamoğlu.
Ekrem Biraz halk da çok sevdi.
Neden İmamoğlu efendim?
Gerçek dürüst bir insan.
Önceki seçimde de İmamoğlu'na mı vermiştiniz?
Önceki seçimde de İmamoğlu'na verdim.
Kazanır mı efendim?
Kesinlikle kazanacak.
İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Aklımıza sanki İstanbul'u bir felakete kurtaracak gibi bir manzara gözümün önünde.
Abi diyorlar ki 2019'da HDP verdi, İYİ Parti verdi, bu verdi. Şimdi tek başına zor diyenler var. Ne dersin onlara?
Kesinlikle çoğuları verecek yani.
Seçmenleri dinlemeyecek partiyi.
Kesinlikle dinlemeyecek, verecekler yani. Çünkü İmamoğlu kesinlikle halkın nabzını da zaten yoklayarak karar verebiliyor ama.
Şu an seni dinlese ne sorardı, ne isterdin İmamoğlu? Çünkü videolarımızı dinliyor.
Mesela anlamadım.
Bir sorun, bir isteğin, başkanım şunu yap, şunu yapma. Selam, saygı, ne derdin başkana?
Ya diyecek hiçbir şey yok zaten, fikir olarak zaten insanların beynine göre hareket ediyor zaten. Kendisi hareket ediyor. Kesinlikle yolu açık olsun. İstanbul için de şimdiden hayırlı olsun diyeyim yani.
Saygılar efendim. Büyükşehir'de oy kime?
İmamoğlu.
Neden?
İnanıyoruz abi ya, güveniyoruz.
Nerede oturuyorsun?
Esenler.
İmamoğlu deyince aklına ne geliyor?
İmamoğlu deyince güveniyoruz abi ona ya.
Ben Pendik'te oturuyorum.
Pendik'te. Büyükşehir'de oyu hangi partinin adayına, biraz gel abi. Hangi partinin adayına vereceğiz?
Valla ben İmamoğlu'na vereceğim.
Ekrem İmamoğlu. Neden Ekrem İmamoğlu abi?
Yani şu an iyi, bir 5 yıl en azından çıraklığı oldu, bir de ustalığına bakarız.
2019'da İmamoğlu'na mı vermiştin?
Evet.
İmamoğlu deyince aklına ne geliyor abi?
Valla en azından ayrıştırıcı değil.
Hayır değil. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Merhaba.
İmamoğlu.
Neden Sayın İmamoğlu efendim?
Hizmetleri daha iyi. Tarikatlar çalışmadığı için.
İmamoğlu deyince aklına ne geliyor abi?
İmamoğlu belediye başkanı.
Belediye başkanı. Teşekkür ederim. Buyurun efendim. Alın bunlar geçin sana sorayım. İBB'de oy kime? İzliyor musun videolarımızı?
Yani çok izleyemiyorum. Şundan dolayı.
İnşallah izle.
Çok vaktimiz olmuyordu ondan.
Peki. Abi Büyükşehir'de oy kime?
Büyükşehir'de o kime? Niye bu yani birisine vereceğiz. Mevcutlardan değil ama.
Eyvallah söyleyebilirsin. Kararsızım söylemek istemedim.
Yok yok, yani şu an son gündeki duruma bakarak değerlendireceğiz.
Şimdi kararsız yazacağız.
Şimdilik kararsız yazabiliriz ama bu şey sadece İstanbul için mi bu?
İstanbul için evet.
Ha okey. Dedim hani başka bir şeyimize.
Yok İstanbul soruyor.
Eyvallah.
Hangi ilçede oturuyorduk abi?
Başakşehir'de.
Hangi mahalle?
Başak Mahallesi.
Teşekkür ederim.
Rica